Efendim bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı'da yaşanan soykırıma dikkat çekmek için sosyal medyada başlatılan projeye ilgi günden güne artıyor. üç yüz binden fazla kişinin takip ettiği Sevinç Stories'in başrolündeki Azerbaycanlı dokuz yaşındaki Nezaket Haydarova T R T'ye konuştu.
Salam dostlar. Mənim adım Sevincdir. Mənim doqquz yaşım var. Mən Xocalıda yaşayıram. Bu gündən də artıq qərarı aldım ki, sizlərə kənd həyatı haqqında vlog çəkim. Hə, indi getdik.
Hocalı soykırımının yaşandığı dönemde çocuklar neler yaşadı, neler düşündü, nelere tanık oldu? Bu sorular Azerbaycan'da başlatılan sosyal medya projesiyle yanıt buluyor.
Dostlar, biz bu gün nənəmlə köhnə şəkillərə baxırıq.
Soykırıma giden süreç gün be gün katliamda hayatını kaybeden dokuz yaşındaki Sevinç'in gözünden anlatılıyor.
yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki Hocalı katliamının otuzuncu yıl dönümü olacak ve hayatını kaybeden siviller anılacak. Azerbaycan'da katliama dikkat çekmek için önemli bir sosyal proje başlatıldı. Sevinç'in Hikayesi başlığıyla bir sosyal medya kanalından paylaşılan görüntülerde adım adım Hocalı'ya giden süreçte Hocalılı bir Azerbaycanlı çocuk canlandırıldı.
Projenin baş kahramanı Sevinç karakterini canlandıran dokuz yaşındaki Nezaket Haydarova T R T Haber'e konuştu.
Bu layihə, yəni Xocalıya, yəni ki, bir uşağın gözündən Xocalıya baxırıq. Hər gün vloqlar çəkirik və beləliklə Xocalı faciəsi baş verir. Bu faciə, yəni otuz il bundan əvvəl baş verib, min doqquz yüz doxsan üçüncü ildə fevralın iyirmi altısı. Allah bütün ölən Xocalıda həlak olanlara rəhmət eləsin. Yenə gələrsən də artıq qoymayarıq çox vaxt.
Vlogların paylaşıldığı Instagram hesabı kısa sürede üç yüz yirmi binden fazla takipçiye ulaştı.
Artıq Avropanın və Amerikanın bəzi ştatlarından da yazırlar və bu çox sevindirici haldır ki, Xocalı faciəsini, soyqırımını və belə tanıta bilmişik.
Mən bu gün sizə evimizdəki əşyaları göstərəcəm. Getdik. Bu bizim televizorumuz.
iki Şubat'ta başlayan vlog projesi soykırımın yaşandığı yirmi altı Şubat gününe dek devam edecek.
Amma neçə vaxt Ayşe, gəl səninlə oynayalım.
O dönemlərdə yaşayan çətinliklər, elektrikin kəsilməsi, qida çatışmazlığı və bunları orada göstərir yavaş-yavaş ki, artıq getdikcə həyat çətinləşirdi və buna görə də cəmaatın yəni necə əziyyət çəkdiyindən söhbət gedir.
yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide yaşanan Hocalı soykırımı insanlığın gördüğü en büyük katliamlardan biri. Bir gecede seksen üçü çocuk, altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ü katledildi. dört yüz seksen yedisi yaralandı, bin iki yüz elli yedi kişi Ermeniler tarafından esir alındı ve yüz elli kişiden bir daha haber alınamadı.